Arkadaşlar bugün sizlerle beraber DC Orhan animasyonlarını izliyorum. Eğer bu videoya e, en az 3 like gelirse bunun part 2'sini geri çekeceğim. Gelmeyebilir. Siz yorumlara sonra hangi bölümü izlememi istediğinizi yazın ve başlıyorum. Oo, ne oluyor lan? Oo. Ve başlıyorum. Hmm. DC ne zamandan beri posta kutusu var lan?
Bir dakika lan. Bizim posta kutumuz yok ki.
Ee,
O benim çünkü şapşal.
abi.
Valla ben de diyordum bu fileli çorap kutusu bizde ne arıyor?
Bekle ne?
O benim hanımın çorabı onu bana ver.
Göster lan bacağını.
Ne? Ne?
Ya ne göstereceğim saçmalama.
Ne?
Pii, Allah kafana meteor düşürsün Emi.
Oğlum mal mısın?
Osurun lan.
Ben giyer miyim lan? Hanımın diyorum.
Hadi lan oradan sen evli bile değilsin yalancı.
Ne?
Mümkün mertebe benim evimin önünden değil, aşı bulan şurasından bile geçemezsin ağzına sıçarım seni. Aşure getirsen o başka.
Allah'ım ya.
Bana ne lan git kendin gez. Ben sana güvenip de biner miyim manyak?
Kimle konuşuyorsun lan?
Ya yapma kanka. Sensiz Oregon'da ne yaparız biz? Ne bak yerseniz yiyin oğlum. Göbeğiniz bana mı bağlı? Aga şu an beni çok kırdın. Senin en son açlıktan nefesin kokuyordu. Nereden buldun lan sen jeti?
Jet mi?
Yarışmadan kazandım. Biz de boş adam değiliz yani.
Abi kağıt uçak yapmıştır ona jet diyordur.
Ya yürü git Tayfun golf sahası kadar kelim var. Bana boşluktan bahsediyorsun.
Kel.
Kapat.
Kel olan.
Ya yarışmaya katılmış. Diyor gel jetle gezek. Salak ben senin keline güvenir miyim? İnşallah jetini çalarlar şerefsiz.
Abi sen de kelsin. Bir dakika ne? Kelsin oğlum lan sen de. Saçın yok.
Ne güvenir miyim? İnşallah jetini çalarlar şerefsiz.
O.
Kapının önünde.
Ee. Bak biri bir şey yapma.
Köpek üstüne işemiş.
Çalarlar.
Nasıl alayım ben o kağıdı? Eşek büllüğü gibi kokuyor mektuplar.
Ne? Eşek biliyor.
Sen az önce mektupları yıkarım mı dedin?
Siz mal mısınız?
Yok tiki halı fırçalar gibi fırçala. Belki kokusu gider anasını satayım.
Oğlum küfür etmesene. Arkadaşlar ben küfürleri sansürleyeceğim bu arada.
Lan yakalandık mı yoksa?
He yakalandın.
Nazif abi iki haftadır mektupları sen mi işiyorsun lan?
Nereye işeyeceğim ben? Nereye işeyeceğim?
Tuvalete.
E tamam da bizim kapımız kenef mi? Burası kıyar. Sen onu nasıl okudun birader? Sidin kokusu buraya kadar geldi. Sen orada nasıl bayılmadın? TEDAŞ'tan geldiyse boku yedik zaten. Ben elektriği ödeyemedim. Affedersin de pavyon hesabı gibi fatura gelmiş. Nasıl ödeyeyim ben onu?
Gazif abi.
Makas nerede lan? İkinciye sünnet edeceğim ben buna.
Oha. Sünnet olmamıştır ki.
Esenyurt inşaatçı ben abi. Kaç para alıyorsun kardeş?
Sarı kol olsun abi her şey yapar ben abi. Her şey olur yapar abi. Çok yalnızım yavrum.
Aa.
Param da var. Tek isteğim muhabbet.
Aga be.
Yok aga bu Atatürk'ü bile görmüştür. Altına falan sıçar ben temizleyemem.
Merhabalar.
Oğlum senin evin yok muydu? Ne işin var burada?
Ev arkadaşı olmak için geldim.
Yok birader ben bunu istemiyorum. Gece mece keydir bu bize.
Ben öyle birisi değilim DS. Hanım evden attı ondan.
Çık lan evden ırz düşmanı.
Çocuklarımla beraber yaşamak istiyoruz.
Siz bana bir tanıdık geldi.
Kaç tane velediniz var?
25 tane ama uslulardır.
Oh. Ne yaptınız abla siz ya?
Okul mu lan burası? Kayıt mı yaptırıyorsun bacım?
Ne okul oğlum? Buraya yetimhane herhalde.
Ne var lan? Niye geldin Tayfun? E arkadaş lazımmış. Yerleşmeye geldim burada. Ula bunda para ne gezer? İşi gücü kolpa bunun. Tokatçı it herif.
Ne kopası oğlum? Surice konuşuyor resmen. Arapça konuşuyor.
CS'cim ben değiştim artık. O Tayfun değilim. Vallahi hiç de değişmemişsin. Kelin hala aynı altıgen kafalı orman çocuğu. Tiki baba, jetimi çatınıza yerleştirdim. Uygundur değil mi?
Suri. Suri Suri abi ben Suri Suri. Şey inşaatçıyı alsaydınız keşke. Sarı kula verirdiniz her boku yapardı. Şundan iyidir.
Tiki, önceki evimizden bunu yüzden atıldık.
Ne?
Ben bir daha olmasını istemiyorum.
Ah, Üst katta boş oda. Ben de öyle düşünmüştüm. Yemekte ne var?
Oo iPhone 17'si var.
Bana bak Tiki. Bu herif parayı vermezse ben bunu mandalina gibi böler, iki yumurta kırar menemen yaparım. Ben nerede yatıyorum şimdi? Senin kelinin sığacağı yatağımız yok birader. Koltukta yatacaksın.
Hmm.
Niye? Şu odada ranza var. Ben üst katında yatmak istiyorum. Oldu paşam. Jacuzzi'de yaptırak mı? Kelini baloncuklar gıdıklar. Orası benim. Yok öyle ora bura yatacağım diye. İyi geceler CS'cim. Yatağın da yumuşacıkmış ha. Tayfun, Tayfun. Ebene zar attıracağım. İki bir gelene kadar kafanda tuğla kıracağım senin. Bekle.
Tüm bu küfürleri sansürlemesi var ya. Hepsini tek tek sansürleyeceğim bu arada. Ayrıca telif de yemek istemiyorum. Lütfen telif atmayın. Ne oluyor lan?
Ee, ne oluyor oğlum yukarıda?
Allah Allah.
Tayfun. Ambulans arayak mı lan? İyiyim iyiyim merak etme. Sıçıyor mu don mu yapıyorum birader? İçeride kurtuluş savaşı veriyor resmen. Aga benimki patlayacak önce ben işeyim be.
Tamam.
Ay s**eyim bu ne? Sifonu çek sifonu pislik herif. İçerideki bok İstiklal Marşı okuyor. Okula mı yazdırdın şerefsiz? Oğlum beyler yapmayın dışarıdan söyleyeceğim.
Oo.
Çok sevinme aga. Bu şimdi eşek etinden tavuk döner yaptırır. Garanti tahtalı köy yoluna gönderir bizi.
Eşek mi?
Adana diyorum Adana ha. Yanında da buz gibi ay evet buz gibi ayran olsun. Tiki Adana diyor. Oo, ulan Tayfun harbi adam olmuşsun lan. Oğlum adam siparişi yeni verdi. Kurye bile yarış atı gibi oldu. Lan e hani bize? Ben size alacağım demedim ki. Ha o bana yapmayın demekti bro. Ben Adana yiyeceğim. Senin kadar yavşağını hayatımda hiç görmedim Tayfun.
Keşke anan seni hapşırırken karnından düşürseydi diyeceğim. Zaten düşürmüş kafan zeminin şeklini almış.
Harbi bu arada almış.
Tam bir boş boğazlı eziksin diyesi.
Bak ne diyeceğim Tayfun. S**t git evimizden senin ne paranla kira öderim ne de karnımı doyururum. Beni öyle istediğin gibi kovamazsın. Çünkü tiki onaylamadı Kardo. Benim param olmazsa kirayı ödeyemezsiniz. Bok gibi ortada kalırsınız. Ben de jetimde yaşarım. Hangi jet? Ha şu yukarıdaki jet mi? Onu dün çaldılar.
Çaldılar mı? Jetimi çalmışlar lan.
Yaşasın.
Jetim nerede oğlum benim jetim nerede?
Karakol ileride kelinde domates kesti. Oraya doğru oraya.
Ne oluyor lan burada? Bu adam nereye gidiyor böyle?
Vay benim uzun boylu kaslı amcam hoş geldin.
Ya derse size mektup geldi mi?
Mektup mu?
O ne lan yanıyor mu?
Ha iyi o zaman. Karşı eve zam yapacaktım da size göndermişim yanlışlıkla. Onu söyleyeyim dedim. Hadi görüşürüz.
Zam yok tiki.
Wow.
Jetimi siz çaldınız değil mi yobaz domuzları? Ha Miami'de unuttuk getiririz birazdan. Mal lan bu. Sizi polise şikayet edeceğim. Bittiniz oğlum siz. Tayfun bekle.
Sana önemli bir şey demem lazım.
Senin kelinle dalga geçtim birader kusura kalma. Ha öyle adam olacaksın jetim nerede? Bunun tadına bak kelini s**.
Geldim bro.
Bak jete gerek kalmadı. Yön değiştireceksen kelini çevir. İstediğin yere uçarsın artık.
La dese benim param var. Üçüncü olan mı lan?
Ah. Al al.
Efendim, istediğiniz gibi özel soslamış portakallı bokunuz hazır.
Lan.
Ahmet tuvaleti gibi yaptın Nazif dayı. Kafamda kuniyi oturtacağım seni gel buraya.
Yok artık. Arkadaşlar ben bu animasyonu oldukça beğendim. Bunu part 2 ne?
Orada dur lan. O aşağıdaki like butonuna bastın mı birader?
Tamam basıyorum lan sakin ol. Şey.
Ha bastın mı?
Bastım bastım. Hadi yallah.
Senin ben giydiğin donun fabrikasının sahibinin elinden öpem kardeşim benim.
Ben bin poşeti yiyorum. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar ben bu animasyonu çok beğendim. DC zaten çok seviyordum. Ama az animasyonu izlemiştim. Bazı animasyonlarını çok izlemedim animasyonları var. Ve sizi sizle beraber eee, bu bölümü izlememiştim. Sizle beraber izlemek istedim. Yorumlara hangi bölümü izlememi istiyorsanız onu yazmayı unutmayın. Çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Valla bakın çok iyi.
Vallahi animasyonu çok beğendim. Yorumlara, yorumlara hemen koşun ve gidin hangi animasyonu izlememi istediğinizi yazın. Eğer bu videoya 3 like geldiği zaman part 2'sini çekeceğim. Anlaştık mı? Tamam o zaman çok seviliyorsunuz. Hadi abone de olmayı unutmayın ayrıca abone olmazsanız çok pis yaparım size. Abone olup like atıp bildirimleri açtıysanız ve bye bye. Ne oluyor lan?
Tayfun.
Bye bye.